Bugün hem Göbelimizi tanıtma, termalimizi tanıtma, hem de sizlerle az ileride gördüğünüz ekip tamamıyla belediyenin idare amirlerinden oluşuyor. Onlarla sizleri ve bizleri bir araya getirme konusundaki bir irademizin karşılığı olarak buraya teşrif buyurduğunuzdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bulunduğunuz bölge Göbel Termal Turizm Merkezi tamamıyla mülkiyeti ve tesisleri Tavşanlı Belediyesi'ne ait olan bir alandır. 4 tane yarı olimpik havuzumuz var. Suyumuz 34,6 derece. Geçen İsmet Güral'la, pardon Rıza Güral'la Kütahya'da konuşurken suyun sıcaklığından bahsettim. Dedi ki minerale zengin olan suların sıcaklığı düşük olur dedi. Hakikaten öyle. Mineraller gerçekten mineral seviyesi de çok yüksek. Yani tavsiye ederim, havuzlara girin. Önce sauna, arkasında Osmanlı Hamamı, en son havuza girin ki çıkışta hemen böyle çalakalan kullanın. O suyun vücutta bıraktığı bir tabaka var, ince bir tabaka. O hücre yenilenmesi yapıyor. Akan o oluklardan ya da aslan havuzlarından suyu için, mide içi eğer rahatsızlığınız varsa birebir de iyi geliyor. Yani psikolojik anlamda kendinizi rahat hissedeceğiniz ve gece de rahat uyuyacağınız bir akşamı yaşayabilirsiniz. Buranın oksijen zenginliği Edremit'teki Kaz Dağları'ndan sonra bilimsel olarak kanıtlanmış bir alandır burası. Yani bunu ben Göbel'i övme adına söylemiyorum. Gerçeklik bu. Burada ne kadar geç yatarsanız yatın 2 saat uykudan sonra böyle dimdik, şahlı bir şey gibi güçlü vaziyette, enerjik vaziyette ayağa dikilirsiniz. Özellikle sabahleyin erken kalkma alışkanlığı olan arkadaşlarımız varsa üzerine bir örtü ya da kalın elbise giysin, balkonda, terasta o havayı teneffüs etsin. Yani o ağaçların ışıltısıyla esen rüzgarın yani yüzde ve vücutta bıraktığı o uyumla ya da terapiyle baş başa kalın derim. Bunu ben 5 sene boyunca burada kendim yaşadım. Çünkü 2018 ameliyatından sonra 6 tane damar değişti bende. Kalbin yarısı 35'e kadar düşmüştü. Bugün elhamdülillah yarısı olmayan bir kalple ben %45-50 seviyesini tekrar Göbel sayesinde geldim. Burası bir şifa kaynağıdır. Bunu özellikle anlatayım. Bunu da hani Tavşanlı'nın geri kalan hizmetlerinin hiçbirisini yazmasanız da reklam mahiyetinde sadece burayı yazın diye bir ricam oldu yani.
Göbel Termal Turizm Merkezi Tavşanlı'nın ve Kütahya'nın termal anlamdaki parlayan bir yıldızıdır. Otel ve bungalovlar bittiği zaman inşallah günlük 650 yatak kapasitesine ulaşan ve bir tık yukarısı klinik tedavi özelliğinin de ön plana çıkacağı, ya çıkarılacağı yatırımlarla birlikte burası kendine has özellikle olan bir termal turizm merkezi olacak. Başka hiçbir şey yoktu burada. O gün bir başladık biz bugün 650 yatak kapasitesine ve bölgede kamulaştırdığımız aşağı yukarı 130 dönüm araziye çıktık.